Türkiye'nin matematik konumuna devam edeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin matematik konumunda ikinci kısımda diyorum ki gece gündüz arası zaman farkı. Biz kuzey yarımkürede bulunduğumuz için güneyden kuzeye doğru gidildikçe gece gündüz arası zaman farkı artar diyoruz. Ekvator on iki saat gece, on iki saat gündüzün yaşandığı bir yerdir. on iki saatte gündüzün yaşandığı bir yerdir. Peki Kuzey Kutup Dairesi yirmi bir Haziran tarihinde yirmi dört saat gündüzün yaşandığı yerdir. yirmi bir Aralık'ta ise yirmi dört saat gecenin yaşandığı bir yer. Sonuçta güneyden kuzeye doğru gidildikçe, Mersin'den Sinop'a doğru gidildikçe, gece ile gündüz arasındaki zaman farkımız arttı mı? Evet, arttı. Kutup dairelerine geldiğimizde yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerinde fark yirmi dört saate kadar çıktı mı? Evet, çıktı arkadaşlar. Demek ki farkın en fazla olduğu tarihler yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleridir. Veya sorularda bu tarihlere en yakın tarihtir. Doğrusu yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık ama sorularda gelirken yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık diye gelmiyor. Buna en yakın tarihi veriyorlar. Siz orada farkın en fazla olduğu tarih olarak onu alacaksınız arkadaşlar. Peki bunu bitirdikten sonra burada bir nokta daha var. O da ne arkadaşlar? Ülkemizde yirmi bir Mart'tan yirmi üç Eylül tarihlerine kadar geçen sürede, yani ilkbahar ve yaz mevsimlerinin yaşandığı dönemde gündüzler gecelerden uzun. Tekrar ediyorum, ülkemizde yirmi bir Mart'tan yirmi üç Eylül'e kadar geçen dönemde, yani ilkbahar ve yaz mevsimlerinin olduğu dönem, gündüzler gecelerden uzun.
Kuzeye gidildikçe gündüz süreleri daha da uzun. Yani ben çıktım Mersin'den, gidiyorum Sinop'a. Mersin'den Sinop'a gidildikçe arkadaşlarım, eğer ilkbahar ve yaz mevsimlerinin olduğu dönemdeki bir tarihteysem, gündüz süresinin Sinop'ta Mersin'den daha uzun olduğunu görüyorum. Peki yirmi üç Eylül'den yirmi bir Mart'a kadar geçen dönem, yani sonbahar ve kış dönemi, Türkiye'de geceler gündüzlerden daha uzun. Peki ben bu kez Mersin'den çıktım, Sinop'a gidiyorum. Bu kez Sinop'ta gece süresinin Mersin'den daha uzun olduğunu göreceğim arkadaşlar. Bu tip sorular da genellikle çok fazla karşımıza çıkar. yirmi bir Haziran tarihinde bir harita verilip gittiğimiz noktada gündüz mü uzun, gece mi uzun gibi sorularla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Geldik yer çekimine. Yer çekimine gelince arkadaşlarım, Antalya'dan Sinop'a gidildikçe yer çekimi artar. Neden? Çünkü kutuplar yerin merkezine daha yakın. Yer çekiminin kaynağı yerin merkezidir. Siz ne kadar yerin merkezine yakınsanız yer çekimi o kadar fazladır. Sonuç olarak şöyle baktığımız zaman burası Antalya, burası Sinop olsun. Antalya'dan Sinop'a gidildikçe ne oluyor arkadaşım? Yer çekimi Antalya'da azken Sinop'ta yer çekimi fazla olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çizgisel hız burada tekrar bir kere daha görün isterseniz. Ekvator fazlayken kutuplarda çizgisel hız az, Antalya'da çizgisel hız fazlayken kutuplarda tekrar az olarak araya bunu da ser, serpiştirelim arkadaşlar. Bunu da bitirdik arkadaşlarım. Geldik güneyden kuzeye gidildikçe Ekvatordan kutuplara gidildikçe kalıcı kar alt sınırı, ağaç yetişme üst sınırı, tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı nasıl değişir? Önemli bir konu arkadaşım. Hem genel coğrafyada hem de Türkiye coğrafyasında bu konunun mantığı aynı. Güney, ekvatora yakın, Akdeniz sıcak arkadaşım. Buzul var mı? Akdeniz bölgesinde buzul Bey Dağları'nda, Bolkar Dağları'nda ve Aladağlar'da var. Kaç bin metreden başlıyor? üç bin metreden başladığı genellikle kabul ediliyor. Üstü buzulla dolu. Peki Karadeniz'e gidiyorum. Kuzeye gidiyorum. Soğuk olan yere gidiyorum. Buzul bu kez iki bin sekiz yüz metreden başlıyor. iki bin yedi yüz metreden başlıyor. O zaman benim kalıcı kar alt sınırım Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gidildikçe deniz seviyesine doğru, daha aşağılara doğru indi mi? Evet. Peki ağaç yetişme üst sınırı Akdeniz bölgesinde iki bin iki yüze çıkıyor. Karadeniz bölgesinde iki bin metreye iniyor. Peki neden? Şimdi ağacın yetişmesi için iki şeye ihtiyaç var. Bunlardan birincisi yağış. Dağlarda yağış yeteri kadar genellikle var arkadaşlar. İkincisi sıcaklık. Sıcaklık dediğimiz zaman Akdeniz daha sıcak olduğu için ağaç daha yukarıya kadar çıkabiliyor. iki bin iki yüze kadar çıkıyor. Karadeniz daha soğuk olduğu için ağaç belli bir noktaya kadar çıkıyor. Sıcaklık düşük olduğu için daha yukarıya iki bin metrenin üzerine çıkamıyor arkadaşlar. Peki tarım içinde aynı ağaçla ilgili olan şeyin aynısını düşünebilirsiniz. Yerleşmek için de mutlaka sıcaklığın şart olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak şunu söyleyebilir miyiz? Kalıcı kar alt sınırı, ağaç yetişme üst sınırı, tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı, bu sınırlar kuzeye gidildikçe, güneyden kuzeye gidildikçe, enlemin sıcaklığa etkisiyle deniz seviyesine doğru iner, daha aşağılara doğru iner diyebilir miyiz? Evet deriz. Bu bizim için gerçekten önemli. Şimdi burada Alanda gelen bir soru, sosyal bilgiler alanda gelen bir soru. Diyor ki ağaç yetişme üst sınırı ve ağaç yetişme alt sınırına etki eden ortak etmen nedir? Olaya bir daha bakalım. Ağaç yetişme üst sınırı ağacın çıktığı en üst sınır mı? Evet. Neyin etkisinde? Enlemin sıcaklığa etkisi. Peki ağaç yetişme alt sınırı yağış rejimiyle, buharlaşmayla alakalı. Neyle alakalı? Özel konumla alakalı. Peki sonuçta her ikisine de etki eden ortak etmen ne? Ağaç yetişme üst sınırı sıcaklık dedik. Alt sınır yağış dedik. Ortak etmen ne? Tabii ki arkadaşlar iklim. Her ikisine de etki eden ortak etmen iklim arkadaşlar. Sosyal bilgiler alan sorusu olarak karşımıza geldi. Peki bir başka noktadan daha bakalım. Yukarıdaki verdiğimiz bilgiler tamamen doğru. Onda herhangi bir sıkıntımız yok. Ama enlemden bağımsız olarak gerçekte ağaç yetişme, tarım, yerleşme üst sınırların en fazla olduğu yer neresidir diye karşımıza sorular geliyor arkadaşlar. O zaman vereceğimiz cevap enlemden bağımsız derse, enlem kelimesini kullanmazsa, gerçeği sorarsa kesinlikle Erzurum Kars yöresindedir. Nedeni nedir diye harika bir alan sorusu olarak karşımıza gelir. Cevap sert karasallıktır diyeceksiniz. Peki sert karasallıktaki mantık ne? Sert karasallıkta havada su buharı olmadığı için öğlen on iki, on üç, on dört saatlerinde hava bir anda ısınıyor. Yüksek sıcaklık görülüyor. Bu yüksek sıcaklığa bağlı olarak da tarım, ağaç daha yukarılara kadar çıkabiliyor. Tarım ve ağaç çıktığı için de insan da onunla beraber tarım yapabildiği için yukarıya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Olay bununla alakalı. Sert karasallıkla alakalı. Harika bir alan sorusu olarak karşımıza gelebilir arkadaşım. Buna dikkat edin. Bugüne kadar sorulmadı ama piyasada bununla alakalı son günlerde güzel sorular geziyor.
Geldik Türkiye dönencelerin dışında. Bunu da kendi içerisinde öğreneceğiz. Türkiye dönencelerin dışında bulunduğu için, yani yengeç ve oğlak dönencesinin dışında bulunduğu için kesinlikle düz yüzeyde gölge boyu asla sıfır olmaz arkadaşlar. Düz yüzeye güneş ışınları asla dik açıyla gelmez arkadaşlar. Bakı yönü ve gölge yönü de yıl içinde asla değişmez arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye daha dikkat ediyoruz. Bakı yönünün güney, gölge yönünün kuzey olması kuzey yarımkürede bulunmamızla alakalıdır. Bu yönlerin değişmemesi, sabit kalması ise Türkiye'nin dönencelerin dışında bulunmasıyla alakalıdır. Bu da bizim için çok önemli bir bilgi. Peki bunu da bitirdikten sonra geldik Türkiye orta kuşakta, ılıman kuşaktadır. Bu da matematik konumda bilmemiz gereken üçüncü önemli noktadır. Biz buna A B C D özelliği diyoruz. Orta kuşak A B C D ile özdeştir. Nedir? Orta kuşakta bulunduğumuz için Akdeniz iklim kuşağındadır Türkiye. Akdeniz iklim kuşağı nedir hocam diye bana sorarsanız otuz ile kırk derece enlemleri arasına biz Akdeniz iklim kuşağı deriz. Ve sonuç olarak Türkiye Akdeniz iklim kuşağında yer alır. Batı rüzgarlarının etkisindedir. Orta kuşakta etkili olan rüzgar batı rüzgarıdır ve biz de orta kuşakta bulunduğumuz için batı rüzgarlarının etkisindeyiz. Cephe yağışları görülür. Ekvatordan sıcak hava, kutuplardan soğuk hava geliyor. Bu iki hava kütlesi benim ülkemin üzerinde karşılaşıyor ve cephe yağışları oluşturuyor. Ayrıca ben orta kuşakta bulunduğum için dört mevsim belirgin bir şekilde yaşanıyor. Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı yıl içerisinde çok fazla değişiyor. Yaz mevsimine gidiyorum. Güneş ışınları yetmiş derecelik bir açıyla, yetmiş iki derecelik açıyla gelirken kış mevsimine gidiyorum. Güneş ışınları yirmi beş derecelik, yirmi sekiz derecelik açıyla geliyor. Değişim çok fazla oluyor arkadaşlar. Onun için de dört mevsimi yaşamamın sebebi güneş ışınlarının geliş açısının çok fazla değişmesi, yani Türkiye'nin orta kuşakta bulunması. Unutmayın, Türkiye orta kuşaktadır, ılıman kuşaktadır. Bunun özelliği A B C D'dir. Yani Akdeniz iklim kuşağında bulunmamız, batı rüzgarlarının etkisinde olmamız, cephe yağışlarının görülmesi ve dört mevsimin belirgin bir şekilde yaşanmasıdır arkadaşlar. Bunu da bitirdikten sonra arkadaşlar çok önemli bir notumuz var. Akdeniz iklimi ile ilgili bütün coğrafi özellikleri matematik konumla açıklayacaksınız. Örneğin Türkiye'de maki bitki örtüsü var. Matematik konum. Zeytin tarımı yapılıyor Akdeniz bölgesinde. Matematik konu. Yağmur rejimli akarsular var. Matematik konum. Terra Rossa toprağı Akdeniz iklimiyle özdeş olduğu için o da matematik konumdur arkadaşlar. Bunu da bitirdikten sonra geldik boylam etkisi. Boylamın etkisi deyince bir kısmını başta verdik. Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında yetmiş altı dakikalık, yani bir saat on altı dakikalık zaman farkı var dedik arkadaşlar. Bir başka etken olarak boylamda ikinci ve üçüncü saat dilimlerini kullanırız. Ya da ülkemiz üzerinden ikinci ve üçüncü saat dilimleri geçer kelimesini vermemiz gerekiyor. Bir de Türkiye üçüncü saat dilimi Iğdır'ın saatini, kırk beş Doğu meridyeninin saatini sürekli kullanmaktadır kelimesini söyleyeceğiz ve öğreneceğiz. Şimdi piyasada bulunan birçok kitapta ikinci saat dilimi kışın, üçüncü saat dilimi yazın diye geçer ama yeni çıkan yasayla artık Türkiye sürekli üçüncü saat dilimini kullanmaktadır. Yani ikinci saat dilimi kullanılması tamamen ortadan kaldırılmıştır. Günümüz için yeni müfredatta ya da yeni sınavda bu şekilde alacaksınız arkadaşlar. Dersimiz buraya kadar. Geçmiş olsun arkadaşlar.